Uluslararası işletmelerde var olan insan kaynakları süreci, yerel işletmelerin insan kaynakları süreçleriyle aynıdır. Ancak kapsam olarak uluslararası işletmeler çok daha kapsamlı bir insan kaynakları süreciyle karşı karşıyadır. Bu süreci genel olarak işe alma, eğitim ve geliştirme, performans değerleme, ücret yönetimi, işçi ve işveren ilişkileri olarak sıralamak mümkündür. İnsan kaynakları sürecinin tüm bu aşamaları uluslararası işletmecilik bakış açısıyla çok boyutlu bir yaklaşım benimsenmesini gerekli kılar. Konuyla ilgili program süresince kullanılacak anahtar kavramlar insan kaynakları yönetimi, insan kaynakları yönetimi fonksiyonları, işe alma, eğitim ve geliştirme, performans değerleme, ücret yönetimi, işçi ve işveren ilişkileri şeklindedir. Bu programı izledikten sonra uluslararası işletmelerde temel insan kaynakları yönetimi fonksiyonları nasıl işler sorusuna yanıt bulabileceksiniz.
Uluslararası işletmelerde insan kaynakları süreci beş temel faaliyetle gerçekleştirilir. Bu faaliyetler sırasıyla işe alma, eğitim ve geliştirme, performans değerleme, ücret yönetimi, işçi ve işveren ilişkileri olarak sıralanabilir. Şimdi bu faaliyetleri yakından inceleyelim. İşe alma, uluslararası bir işletmede insan kaynakları yönetiminin ilk gerçekleştirdiği eylemdir. İşe alma sürecini yerine getirirken insan kaynaklarının belli noktalara ayrıca özen göstermesi gerekir. Personel seçiminde uluslararası işletme öncelikle iş için gerekli asıl becerileri tanımlamalıdır. Örneğin yabancı bir pazarda montaj fabrikası kuran bir işletme, üretilecek ürünün teknik özelliklerinden ve hangi süreçlerden geçeceğinden anlayan bir fabrika müdürüne ihtiyaç duyar. İşletmenin pazarlama müdürü, reklamcılık, iletişim araçları, dağıtım kanalları, pazar rekabeti ve yerel tüketicilerin demografik özellikleri hakkında bilgili olmalıdır. Bundan sonra işletme, yabancı bir yerde çalışabilecek ve etkin bir şekilde görevini yerine getirebilecek bir çalışana sahip olması gereken yetenek ve becerileri belirlemelidir. Bunlar çalışanın kültür değişikliğine uyum sağlama, yerel dili konuşabilme, fiziksel ve duygusal sağlık, kendine güvenme, bağımsızlık derecesi, deneyim ve eğitim düzeyi gibi özellikleri içerir. İşletme iş gereklerini yerel personel, ana ülke personeli veya üçüncü ülke personelinin hangisinin daha iyi karşılayacağına karar vermek zorundadır. Uluslararası işletmelerde dış görevlendirme söz konusu olduğunda başarıyı sağlayan unsurlar kişisel uyum, diğerlerine uyum, algılama kabiliyeti, kültürel zorluklar olarak sıralanır. Yeni bir işe başladığınız zaman yapacağınız iş ve üyesi olduğunuz organizasyon hakkında bir takım bilgilere ihtiyaç duyarsınız.
Bu tanıtım oryantasyon yani işe alıştırma olarak bilinir. Ne kadar doğru bir seçim yapılırsa yapılsın, işletmeye yeni alınan bir personelin kendisinden beklenen performansı göstermesi zaman alacaktır. Oryantasyon uluslararası görevlendirmelerde başarısızlık ihtimalini azaltacaktır. Diğer bir ülkede görev yapan yöneticilerin başarısızlıkları arkasındaki sebepleri anlamak önemlidir. Böylelikle koruyucu önlemler alınabilir. Önlemleri işletmeden işletmeye değişse de yöneticilerin başarısızlıklarını açıklayan çeşitli faktörler vardır. Bunlar arasında kariyer engeli, kültürel çatışma ve kültürler arası eğitim eksikliği, teknik uzmanlıklar üzerinde fazla yoğunlaşmak, sorunlu çalışanlardan kurtulma eğilimi, ailevi sorunlar, dönüşlerdeki zorluklar gibi pek çok faktör sıralanabilir. Çalışanlar işletmeden yaptıkları işe uygun bir ücret ödemesini, emeğinin karşılığını vermesini bekler. İş değerlemesi sonucu işletme içinde hangi işlere daha fazla ücret verilmesi gerektiğinin saptanması, ücret yönetimi açısından önceliklidir. Aynı zamanda bu ücretlerin hangi yönetime göre verileceğinin de belirlenmesi gerekir. Ücret yalnız insan kaynağının ihtiyaçlarını karşılamaya yarayan bir araç değil, aynı zamanda da daha verimli çalışmaya yönlendiren bir unsurdur. Bu nedenle ücretin yönetimi insan kaynakları yönetiminin önemli bir fonksiyonudur. Uluslararası işletmeler açısından en sıkıntılı insan kaynakları yönetimi fonksiyonu da ücret yönetimidir. Uluslararası insan kaynaklarında önemli bir konu, yöneticilere verilecek ücretleri yani ikramiye, sağlık, hayat ve emeklilik sigortalarını belirlemedir. Pazar koşullarında rekabet edebilmek için işletmeler yöneticilerine ücret paketleri sunmalıdır. Bu paketler işçi piyasasındaki arz ve talepten vergilere kadar uzanan faktörlerin etkisiyle belirlenmiş ücret ve yan ödemeleri içerir. Performans, belirlenen koşullara göre bir işin yerine getirilme düzeyidir. Performans değerleme bir işletmede çalışanların belirli bir dönem içinde çalışmalarının ve yetkinliklerinin önceden belirlenmiş ölçütlere göre sistemli olarak ölçülmesi ve gelişme potansiyellerinin ortaya çıkarılmasıdır. Uluslararası işletmelerin çoğunluğu ülke dışında görevli yöneticilerin performanslarını en iyi nasıl değerlendireceği konusunda sorunlarla karşılaşırlar. Yanlılık, yurt dışında görevli yöneticilerin objektif olarak performanslarını değerlemeyi zorlaştırabilir. Çoğu durumda ülke dışında görevli yöneticilerin performanslarını değerlendirirken ev sahibi yöneticiler ve yerel ofis yöneticileri yanlı olabilirler. Ev sahibi ülkenin yöneticileri fikir ve beklentileri kendi kültürel çerçeveleriyle bağlantılı olarak yanlı olabilir. Ev sahibi ülkenin yöneticilerini değerlemek de uzaklık ve kendi yurt dışı deneyim eksiklikleri nedeniyle yanlı olabilir. Performans değerleme yapılırken yanlılığı en aza indirgeyebilmek için iyi ve gelişmiş bir performans değerleme sistemi oluşturmak gerekir.
İnsan kaynağının eğitimi, insan kaynakları yönetimi açısından önemli bir faaliyettir. Eğitim ihtiyacını ortaya çıkaran nedenler, işletmelerin büyümesi, yeni teknolojiler kullanması, yeni ürünler piyasaya çıkarması ve insan kaynağının yerine getirdiği görevinin değişmesi şeklinde özetlenebilir. Dışsal ve içsel faktörler sonucu işlerin yapısı değiştiğinde çalışanlarının becerileri de değişmek zorundadır. Çalışanların yetkinliklerini geliştirmek için yapılan faaliyetlerin tümü eğitim olarak adlandırılır. Çalışanların hangi tip eğitimlere ihtiyaçları olduğu, ne zaman ihtiyaçları olduğu ve ne tür eğitimleri almaları gerektiğine yöneticiler karar verecektir. Bir işletme anlamlı bir eğitim ve geliştirme programına başlamadan önce eğitim ve geliştirme ihtiyacını tam olarak değerlemelidir. Bu değerleme yöneticinin ve çalışanların yapabilecekleriyle onların kendi isteklerini yaptıklarında işletmenin ne hissettiği arasındaki farkı belirlemeyi içerir. Ülke dışında görevli personel başarısızlıklarının temel sebebi yöneticilerin çevreye uyum zorluklarıdır. Eğitim, yönetici ve ailelerine bu sorunla başa çıkmada yardımcı olabilir. Kültürel eğitim, dil eğitimi ve pratik eğitim yurt dışında görevli personel başarısızlıklarını azaltabilir. Çalışma kurallarını düzenleyen yasalar işvereni personelin sağlık ve güvenliğinden sorumlu tutar. İşveren iş kazalarına karşı gereken önlemleri almak ve hasta çalışanların bakımını üstlenmek zorundadır. Bu görev insan kaynakları yönetiminin uğraş alanına girer. Ayrıca çalışanların sosyal güvenliği, işsizlik, yaşam ve kaza sigortaları, emeklilik ikramiyesi, kıdem tazminatı gibi işlevler de insan kaynakları yönetiminin konusudur. Birçok ülkede çalışanların temsili yasalarla düzenlenmiştir. Uluslararası işletmeler, çalışanlar ve temsilcisi sendikalarla ilişkileri bulundukları ülkenin özel koşullarını dikkate alarak yürütmelidir. Son yıllarda ortaya çıkan merkezileşmeme eğilimleri ve sendikaların gücünün azalması, uluslararası işletmelerin arzuladığı endüstriyel ilişki yapılanmasını sağlamasını kolaylaştırır. İşte bu nedenlerle uluslararası işletmeler gittikleri ülkelerde işveren sendikalarına üye olmazlar. Uluslararası işletmeler insan kaynakları yönetimiyle iş yeri düzeyinde yeni bir sendikal anlayış yerleştirmeye çalıştıkları görülür. Uluslararası işletmeler insan kaynakları tekniklerini sendikaların işletme içindeki geleneksel rolünü dışlamak ve yerine çalışanlarla doğrudan diyaloğa girebilecekleri mekanizmaları hayata geçirmek amacıyla kullanabilir.
Personel seçiminde uluslararası işletme öncelikle iş için gerekli asıl becerileri tanımlamalıdır. Bundan sonra işletme, yabancı bir yerde çalışabilecek ve etkin bir şekilde görevini yerine getirebilecek bir yöneticinin sahip olması gereken yetenek ve becerileri belirlemelidir.
Uluslararası işletmelerin insan kaynakları yöneticileri aynı zamanda yerel ve yabancı yöneticilerin daha etkin bir şekilde görevlerini yerine getirebilmeleri için eğitim ve geliştirme programları yapmalıdır. Uluslararası işletmeler, yurt dışında görevli yöneticilerin performanslarını değerlendirmede olası yanlı tutumun önüne geçmelidir. Pazar koşullarında rekabet edebilmek için işletmeler yöneticilerine ücret paketleri sunmalıdır. Uluslararası işletmeler, çalışanlar ve temsilcisi sendikalarla ilişkileri bulundukları ülkenin özel koşullarını dikkate alarak yürütmelidir. Bu programda uluslararası işletmelerin temel insan kaynakları fonksiyonlarının nelerden oluştuğu ve nasıl işlediği üzerinde duruldu. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Uluslararası İşletmecilik Ders kitabının beşinci ünitesinde yer almaktadır.